Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sırada Minecraft'ta yeni serimiz olan Badlion Arena P V P kapışmalarına hoş geldiniz. Ee, bu seriyi çekmemin nedeni artık Survival Games'ten bıktım. Daha demin Survival Games deniyordum. Herif yaktım. Herife çok daldım. Herif makro bastı sonunda. Herif de öldü, ben de öldüm. Anasını satacağım onun. Neyse. Herif bana küfür etti ama sıkıntı değil benim için. Herif arkaladı beni, ona rağmen herifi kestim ama neyse. Şimdi siz de şey yapacağız. Ee, dediğim gibi Badlion'la S G atacağız. Ben zengin değilim bu arada. Şey atamıyorum, ranked. Ee, ölürsem de kusura bakmayın. Ellerim cidden o kadar soğuk ki yani. Şu herife bile ok atamıyorum. Ya sen git yan ya. Of. Gençler konuşamasam da kusura bakmayın. Of, G G. Neyse zar zor kestik herifi. Çünkü ellerim soğuk, cidden soğuk yani. Bana inanın ki soğuk. Ee, dedim e, şey diyeceğim bu arada. yedi like'a serinin devamı gelecek. E, like'lar bu arada cidden düşmüş. Hop hop. Hop. Of. beş tıklama yaptım herife. Neyse dediğim gibi yedi like'a da şey, serinin devamı gelecek. Ee, yani bekliyorum P P çekmemizi ist. <laughs> Konuşamıyorum. Bekliyorum P V P çekmemi istiyorsanız da dediğim gibi yedi like atın. Kendime thumbnail yapacağım birazdan. E, çünkü böyle düzensiz oluyor biraz kanal. E, ve thumbnail yaparsam daha iyi olacak. Daha düzenli olacak. Büyük ihtimalle abonelerim de artar inşallah, yani gelişiriz. Ama bilmiyorum tabi, belki gelişemeyebiliriz. E, bundan sonra artık aktiflik de sıçabilir. Bilmiyorum tam olarak. E, şimdi yine bir Survival Games'e girelim. Ay herif beş tıklıyor ya. Tabi ya. Abi abi vallahi ölürüm bir oka. Ah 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 öldüm. Herif de güzel ok atamıyormuş ama ben daha kötü ok atıyorum, lanet olsun ya, neyse. Of. Daha deminki adam gelseydi oh oh ile kapışacağız. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm Adanalı Huafi. Ah ah. Herif beni yaktı. Herif cidden Huafi çıktı gençler. Huafi ile fight'a girsem bu kadar şey yapmazdım, zorlanmazdım herhalde. Abi benim F N S'im ne ara bitti? Herifin kılıcı çok kötü gençler. Sadece F N S'le yakabiliyor. Ben ne ara yaktım o kadar F N S'i? Abi ciddi misin ya? Uf, neyse. Kola vodka. Rıpıtıtıtıtı.
Abi nereden vuruyor? Abi utanmaz herif. Oha, altı kalp. Neyse. Ee, bir <laughs> kafama göre takılacağım. Hop. Çorabımı düzelttim gençler. Kusura bakmayın. Rabbi boy. Selamünaleyküm. Aleykümselam demezsen ama ayıp edersin. Niye aleykümselam demiyorsun adamım? Şaka yaptım, F N S'te yakar mıyım ben seni? Bak bir de Golden Apple diyor ya. Gel gel gel. Gel bile bile bile. Şaka yaptım. Yan yan lanet olası pislik. Ya oğlum senin yapacağın taktikleri yerler ya. Oğlum yürü lan. Katniss hadi. Abi uzun zamandır Katniss atmıyorum. Kaçtın kaçtın tabii Apple'daydın. G G. sekiz buçuk kalp bayağı iyiydi. Neyse. Şimdi bu e, tam üç üç el daha atayım. Yine Rabbi Boy. Bak yeter artık oğlum ya. Rabbi Boy. Rabbi Boy. Ah neyse. Ha bak şöyle olta spam yapanlardan nefret ediyorum ya. F beşte baktığın hiç belli etmiyorsun. Nerede Gapple yedim be, utanmaz. Neyse tamam, kestik herifi de zar zor. Şimdi bu bir oldu. iki üç, üç el daha atacağız. Ee, bu arada şey e, memleketimdeydim, o yüzden video gelmedi. E, memleketimdeki bilgisayarım da cidden iğrenç bir bilgisayar yani. O yüzden video çekemedim. Hem hem o yüzden hem bir şey daha var. E, kardeşim var gençler benim, e, beş yaşında. E, o bağırıyor falan böyle evde. Bana falan böyle işte uğraşıyor benimle. Bilgisayar oynamaya kalksam e, o beni engelleyecek yani. Bilgisayar falan oynuyordum da video çekemezdim. Hem bilgisayar çok kasıyordu. Hem de kardeşim önemli etkenlerden biriydi oyun çekemem için video orada yani. Şimdi orada bilgisayarım... Abi bu herif switch makro ya. Abi bu herif ağır switch makro hem de ya. Abi şerefsiz ya. Ben böyle bir switch makro görmedim gençler. Allah bin türlü belanı versin senin, tamam mı? Store şerefsizin çocuğu. Ya bak böyle şeylerden nefret ediyorum gençler. Switch makro kullanıyor herif. Ben de switch makro olmasına rağmen kullanmıyorum. Allah bin türlü belanı, belasını versin. Çünkü şöyle geçti görünmüyordu. Şöyle bir hemen şu anlık şöyle bir şey oluyordu. Yani şöyle bir şey oluyordu. Çok F N S görünmesi lazım arada yani. F N S'i e, göstermiyorsa böyle görünmüyordu çünkü F N S.
Abi herif de benim gibi oynuyor. It's called I love love Leo Koala you. For. Bu herifin adı biraz farklı. Tam anlayamadım. Ya abi senden böyle bir şey yapanlardan nefret ediyorum. Hem bol spam yapıyor hem switch makro kullanıyor. Bazı switch makro kullanır, bazı bol spam yapar. Anlamıyorum sizi ya. Allah bin türlü senin de belanı versin. Neyse gençler ya, benim bayağı sinirlerim tuttu artık. Yeter. Bu elde son elimiz olsun. Of, hem ellerim soğuk hem de bu herifleri kesiyorum ya. Yok böyle bir şey abi. Bu herifin de keyfi var. Şimdi bu da makro basmazsa ben bir şey bilmiyorum ya. Abi. Abi. Yeter artık ya. Abi şu switch'i kullanmayın arkadaşım ya. Oğlum sizin gibi switch kullananlardan nefret ediyorum işte ben ya. Şerefsiz. Neyse bunu öldürdük. Evet arkadaşlar, işte serimizde bu kadar. Dediğim gibi orada video çeken sebebi kardeşiydi falan filan. Derken artık Fraps'le video çekiyorum. Fraps daha iyi bence yani. Neyse gençler, video izlediğiniz için teşekkürler. Sizi seviyorum. Dediğim gibi yedi like atmayı da unutmayın. Aktiflik bakış açısından yedi like çok esirgemeyin. Hadi hoşçakalın, bay bay.